Allah'a ve Resulüne ihanet etmeyin. Ne zaman Müslümanlar sabah namazında cuma gibi camiyi doldururlarsa o zaman korkarız dedi. Senin anana sövselerdi, babana sövselerdi, cinayet çıkardı. Kalbinde zerre kadar kin bulunan cennetin kokusunu duyamaz. Bakın Fransa'da ne oldu? Ya Resulullah Aleyhisselam'a hakaret ediyorlar. Peygamber Aleyhisselam'ı alaya alıyorlar. Haşa Peygamber Aleyhisselam'ı küçültemezler, alçaltamazlar. Alçalan biziz biz. Biz alçalıyoruz günden güne. Ya bu kadar mı dünyalığa tapar hale geldik? Bu kadar mı derdimiz dünya oldu? Burada mı kalacağız kardeşler? Var mı kazık çakacak buraya ya? Var mı ben burada sonsuz kalacağım diyen? Nedir bu dünyalık sevdası Allah aşkına, nedir? Gece gündüz durmadan dünyalığımıza, onun dışında kalan vakitlerde eğlencemize bakıyoruz. Ya bir namazımız yok daha ya. Zamanında İsrail Dışişleri Bakanı ne dedi? Adama dediler ki Kur'an yenileceksiniz diyor. Müslümanlar sizi yenecek. Kur'an bunu haber veriyor. Adam kalktı dedi ki ne zaman Müslümanlar sabah namazında cuma gibi camiyi doldururlarsa o zaman korkarız dedi. Şu anda Müslümanların haline bakıyoruz da yani korkacak hiçbir şey bulamıyoruz dedi adam. Müslümanlar biz sağlam olursak İslam namına yaşar. Ya öleceğiz yarın, ahirete gideceğiz. Hazırlık yapalım, şu dünyada bir hazırlığımız olsun. Allah için bir şeyler yapalım, Allah için koşturalım, Allah namına alalım, Allah namına verelim diye uğraşırsak mükafatını bulacağız ya. Biz önce amellerimizi düzelteceğiz. Hikaye, martaval okumayı bırakacağız. İşte bir savaş çıksa gidelim, vuralım, öldürelim, kıralım. Nereye kırıyoruz ya? Kaç tane samimi Müslüman bulacağız? Allah'a samimi olmayan, Allah'ın dinine samimi olmayanlar söylediği sözlerde samimi olur mu? Bizim Allah'a sözümüz var kardeşler. Biz Allah'a söz verdik. Allah'a ahdimiz var. Estaizu billah ya eyyühellezine amenu la tehunullaha ve rasul. Ey iman edenler, Allah'a ve Resulüne ihanet etmeyin diyor Cenab-ı Allah. Verdiğiniz sözleri bozmayın. Allah'a ve Resulüne ihanet etmeyin. Müslüman hangi makam, mevki, statü, konumda olursa olsun kardeşler, Resulullah'ı örnek model alacak. Resulullah'ı kendisine rehber edinecek. Bir anne olarak, bir baba olarak, bir eğitimci olarak, bir lider, bir yönetici olarak Peygamber Aleyhisselam Müslümanların örneği olacak. Gelin, gel ey Nebi, bahardır. Dudaklar ardında saklı aminlerimiz vardır. Haçtan döner gibi gel, Miraçtan iner gibi gel. Bekliyoruz yıllardır diyor şairler. Biz bu sözlerle Peygamber Aleyhisselam'ı övemiyoruz. Aksine Peygamber Aleyhisselam'dan bahsetmekle konuştuğumuz bu kelimeleri, bu sözleri ancak güzelleştiriyoruz. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a kardeşler sahip çıkmak ancak bizim işimize yarayacak.
Faydası ancak bize dönecek. Küffar bizi aciz gördüğü için saldırıyor. Küffar bunlar nice kutsal değerlerine hakaret edildi de seslerini çıkarmadılar. Şimdi biz de her türlü hakareti yapalım, nasıl olsa yine ses çıkaramayacaklar diyorlar. Bizi bir olarak görmüyorlar, diri olarak görmüyorlar. O yüzden saldırıyorlar. Yarın mahşer aleminde Peygamber aleyhisselam bize dese ki ya bana hakaret ettiler, senin anana sövselerdi, babana sövselerdi, cinayet çıkardı. Karına namusuna sövselerdi, öldürürdün adamı. Ya bana sövdüler, bana hakaret ettiler, ne yaptın? Ne yaptın dese ne diyeceğiz kardeşler ya? Resulullah çıksa karşımıza ne yaptın? Bana hakaret edilirken, bana sövülürken cebinde taşıdığın telefonu 24 saat kullandın da bir gündem bile oluşturamadın şu telefonda bile dese, yediğini içtiğini gezdiğini attın da şunu bile Allah için kullanamadın dese ne diyeceğiz kardeşler, ne diyeceğiz? Değil miydi Resulullah Aleyhisselam? La yu'minu ahadukum, sizden biriniz iman etmiş olamaz. Sizden biriniz hakiki anlamda kamil imana sahip olamaz. Hatta ehabbe ileyhi min veledihi ve validihi ve nasi ecmain. Ta ki beni anasından, babasından, evladından, çoluk çocuğundan, eşinden, hanımından ve bütün insanlardan daha fazla sevmedikçe diyor. Bütün insanlardan, anayı babayı bırakın kardeşler. Hepsini bir kenara, hepsinden üstün olmalı. Kendi canımızdan bile üstün olmalı Resulullah Aleyhisselam. Peygamber Aleyhisselam bize bunu dese nasıl bir yüzle bakacağız kardeşler? O yüzden herkes kendisine düşen vazifeyi yerine getirecek. Artık yanlışlarımızı, haramları bir tarafa atalım. Ayrılıkları bırakalım. Ayrışma yollarını terk edelim. İslam'ın güzelliğidir. Farklı yollardan yürünebilir ama o filancadan, bu filancadan, bu filan yoldan, bu filan takımdan, bu filan bilmem neden deyip birbirimize karşı sevgimizi, muhabbetimizi kaybedersek kalbinde zerre kadar kin bulunan cennetin kokusunu duyamaz. Cennete girmeyi bırak, cennetin kokusunu duyamaz diyen Peygamber Aleyhisselam'ın tehdidiyle karşı karşıya kalırız.